Yenice ilçesine bağlı Akçakoyun köyünde Şehitler mevkiinde bir tarlanın içindeki dört yüz elli metrekarelik alanda bulunan mezarlık, geçen yıl Kültür ve Turizm Bakanlığı Çanakkale Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nca tescil edildi. Tarihi mezarlığa iki bin dört yılında başkanken sahip çıktığını söyleyen eski Akçakoyun Belediye Başkanı Feyzullah Ergün, ilk başta olduğum yıllarda bahsi geçen yerde mezar taşları vardı. Tarihi önemi olan yirmi civarında mezar vardı. Herhangi bir düzenleme yoktu dedi.
Şimdi e, ilk belediye başkanı e, olduğum yıllarda e, bahsi geçen yerde mezar taşları vardı. Bunlar e, tarihi önemi e, olan ve Arapça harflerden ibaret yaklaşık yirmi civarında mezar vardı. Etrafı açıktı. E, herhangi bir düzenleme yoktu. Ama bölgenin halkı bir gün elimize herhangi bir fırsat geçtiği e, takdirde bu bölgenin düzenlenmesini ve bir mezarlık haline getirilmesi konusunda çok manevi telkinlerde bulundular. Buna kayıtsız ve duyarsız kalmadık. Zaman içerisinde bugünkü şekline e, dönüştüğü biçimde orada yeni bir düzenleme yapma ihtiyacı hissettik ve bunu kendi imkanlarımızla yaptık.